Herkese merhaba arkadaşlar. Annemle birlikte Podyum Park'a geldik şimdi. Ee, böyle geziyoruz. Az önce oyuncaklardan çıktık. Çünkü artık e, benim yaşımdakiler için değildi orası. Zaten salıncakta sallandım. Zaten orada parkura bindim. Ee, öyle. <laughs> Bir de oradaki şeylerde sallandım, o kadar. Şimdi yürüyoruz. O havuzun etrafına geldik şimdi. Yani iyi oldu gelmemiz.
Göster istersen etrafı gösterebiliyor musun?
Tamam. Böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Ama sular çalışmıyor. Yani neden çalışmıyor hiçbir fikrim yok. Ee, burada da küçük küçük kulübeler yapmışlar. Geçen de gelmiştik. Buraları açıktı. Yani değişik değişik şeyler satıyorlardı. Şimdi biraz daha yaklaşalım, göstereceğim size. Yani geldiğimiz iyi oldu. Yani, evet, değişik değişik yerler ama. Anne şurası yeni mi açılmış? Hı?
Olabilir.
Şöyle küçük kulübeler var. İleride de var bu arada. Öyle. Şimdi aa anne bakar mısın? Çinli şeyleriyle süslemişler.
Hı hı. Orası Çin.
Çin restoranı. Korece bir şey. Çin mi? Kore mi?
Burada eski saatler, radyolar var. Otantik.
Burada. Anne bir ara buraya gelelim, çok merak ettim. Şunlar çok dikkatimi çekti.
Ece tatile gitmiştik ama sen yoktun galiba o tatilde.
Evet.
Balayına gitmiştik de böyle Çin'de süslemişler.
<laughs>
Hangi sinemalar var?
Dur biz neredeyiz ya?
Onlara bakalım. Onları da gösterirsin. Hangi sinemalar varmış diye.
Tamam. <laughs>
Köpek var.
Anne köpek var burada.
Neyse sigara dumanı var. Şuradan gidelim. Şu, hemen şuradan şöyle.
Anne ama orada da köpek var.
Hayır hayır şöyle şey alacağız. Şuradan şöyle.
Anne bak.
Şöyle.
Salyası akıyor. Hasta galiba. Arkadaşlar. Şimdi sinemaya geldik. Yani sinemaya girmeyeceğiz. Bakacağız neler var diye. Anne biz eskiden yağmurlarla gelmiş miydik buraya?
Gelmiştik.
Bir kere gelmiştik, ben de öyle hatırlıyorum. Dur. Ne var? Şimdi Devler Uyandı var.
Döndüm.
Anne bir dakika. Devler Uyandı var. Ya ben Kral Şakir'i çok sevmediğim için.
Bu kadar değil sanki başta biz girdiğimiz.
Gel anne. Anne gel.
Sadece şuraya.
Tamam. Hatay iki var.
Ama daha gelmemiş. Mart'ta gelecek.
Evet. on beş Mart'ta.
Erdal, Erdal ile Ece.
Anne.
Şahan Gökbakar. Bence buna gidebiliriz ama on üç yaş sınırı var. Senin yaşın tutmuyor.
Şöyle göstereyim.
Bursa'ya gidersek senin yaşın tutuyor. Başka?
Bilmiyorum. Göstereyim. Oyuncaklar firarda. Fi. Neydi o? <laughs> Oyuncak var hemen şurada da. Ondan çıkıyor ses.
Tamam artık şu an bitirebilirsin istersen.
Aa. Evet. Arkadaşlar şimdi dışarı çıkacağız tekrardan. Allah anne bismillahirrahmanirrahim. Az önce de şey gördüm. Eşek arısı. Bismillah, bismillah anne, anne, anne.
Kedi var orada. Kediye gel.
Evet. Kediye köpek, kediyle köpek kavgasını biliyorsunuz. Herhalde görmüşsünüzdür. Anne sen daha önce kediyle köpek kavgası gördün mü? He? Bak köpek kaçıyor şimdi oradan. <laughs> Anne! İstiyorum size. Bakar mısınız? Çok tatlı. Ama onun yanından şu an geçmek istemiyorum. Bu taraftan geçenler.
Çok tatlı.
Minnok minnok. Ha ben yakınlaştırdım bu arada. Yoksa çok tatlı.
İki tane ondan göstersen.
Allah'ım. İki tane.
Göster. <laughs> Yok yok.
Anne geliyor.
Tokası da var. <laughs>
<laughs> Allah'ım şunlara bakın.
Gördün mü?
Çok tatlı. Fotoğrafını çekeceğim. Çok minnoşlar. Allah'ım poz veriyor.
Yanaş
<laughs> Poposunu karıştırıyor.
Gel uzak.
<laughs> Şu küçüğünü de çekeceğim. Çok tatlılar. Allah'ım bu çok hareketli. Şu küçüğünü çekmek istiyorum. Çok küçük o. <laughs> Poposuna. <laughs> Çok tatlılar. Yeri mi çekmişim ben az önce? Diğeri aha çıktı burada. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi bugünkü videomuz bu kadar olsun bence. Sonra tekrar em, başka video çekeriz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.